Eminim siz de görmüşsünüzdür. Kronolojik olarak aynı yaşta olan iki kişi aynı aktiviteye ve aynı görünüme sahip değil. Bir tanesi daha genç görünüyor, ötekisi daha yaşlı görünüyor. Neden? Bunun birkaç önemli nedeni var. Bunlardan birincisi telomerlerin kısalma hızı. Aslında her hücre bölünmesinde, dolayısıyla zaman geçtikçe o bizim kromozomların ucundaki telomerler kısalıyor ve bazı durumlarda telomerler çok daha hızlı kısalıyor. Ee, bunun yanı sıra bazı insanlarda gerçekten genetik bir piyango var. Orada şans yüzlerine gülmüş. Bazı genler, e, ki o kişileri daha dirençli hale getiriyor. Yaşlanma ve hastalık konusunda aslında biraz daha şanslı bir grup olarak tanımlayabiliriz. Ve tabii ki epigenetik değişiklikler, yani yaşam şekli, işte sigara içmeyen, uykusuna dikkat eden, beslenmesine dikkat eden kişiler daha yavaş yaşlanıyor. Dolayısıyla hani şunu söylemek mümkün, e, aslında yaşınız değil, sizin yaşam tarzınız ve hücreleriniz konuşuyor.